Kıymetli seyirciler, şimdi bir konuğumuz var. Çok kıymetli bir konuk aslında. Kendisini de İstanbul'dan beri tanıdığım bir konuk. Avukat abilerimizden Ahmet Can abi bizimle beraber. Ahmet abi hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz.
Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Nasılsınız?
Evet.
Afiyettesiniz inşallah.
Teşekkür ederiz. Allah'a çok şükür. Sağlıklıyız. Ramazanımız güzel geçiyor. Allah'a bin şükür. Teşekkür ederiz. Sizler de iyisiniz inşallah.
Allah'a binlerce defa hamdolsun. Ahmet abi, hizmet hareketiyle, Hoca Efendi ile ne zaman tanıştınız?
Evet. Hizmet hareketiyle, Hoca Efendi ile yıl olarak 1976 tanıştık. İzmir'de. O zaman tabii bir okuma, tahsil vesilesiyle İzmir'e gelmiştim.
Hı hı.
Rahmetli tabii babam, onda bir okuma sevdası, bende de okuma sevdası birleşince yol İzmir'e düştü.
Evet.
İlkokulu köyde bitirdim. Anadolu'dan çıkmış biriyiz. Tabii o zaman ilkokuldan sonra ortaokul yok. İlçeye geldim. Ortaokulu orada bitirince babamın o okutma sevdası, tahsil yapma, yaptırma sevdası dedi ki İzmir'e liseye gitmen lazım. Hoca Efendi ile ve hizmetle esas lisede tanıştım. Lise 1.
Hı hı.
sınıftım o zaman. İlk Hoca Efendi'yi Boğaz'da gördüm, Bornova'da. Sonra Boğaz'da gördüm. İlk karşılaşmamız öyleydi.
Peki kim götürdü mesela sizi o vaaza?
Tabii o zaman İmam Hatip Lisesi'ydi. Kestane Pazarı'ydı. Kestane Pazarı'nın yurdunda kalıyordum. Babam oraya getirdi, bıraktı, kaydettirdi ve kendisi döndü.
Hı hı.
Kestane Pazarı'na başladık. Lisede benim iki tane çok can dostum vardı. Biri sağımda oturuyor, biri solumda oturuyor. Onlar biliyorlarmış. Hoca Efendi'yi iyi tanıyorlarmış. Benim de tabii böyle ilgim var, heyecanım var. O hareketliliği görünce vaaza gidelim dediler.
Hı hı.
Ve beni ilk vaaza götüren o iki can dostum oldu. Birinin ismi Bekir'di. O vesileyle, arkadaş vesilesiyle, tabii biz de İmam Hatipliyiz, ilgi duyuyoruz. Dolayısıyla ilk vaazda karşılaştım. Tabii çok etkiledi.
Evet.
O vaaz çok etkiledi.
En çok etkileyen şey neydi?
Bir, Hoca Efendi'nin kitaplarında, konuşmalarında çok bir kararlılık var. Bilgi var. Düzenli ve tasnif edilmiş bilgi var. Kısacası çok iyi bir hatip olması, tabii bizim de İmam Hatipliyiz.
Hı hı.
Çok iyi konuşması. Dolayısıyla hali, o hal dili de çok etkili. O vaazdan sonra bütün her şey değişti.
Tabii oraya gelinceye kadar da ama Hoca Efendi'yi duyuyoruz fakat bilmiyoruz. Ama orada vaazda bir görüşme karşılaştık. Çok farklı oldu.
Peki Hoca Efendi ile ilk böyle yüz yüze gelmeniz, bizzat tanışmanız ne zaman?
Daha sonra zaten Bozyaka'da karşılaştık. O da şöyle oldu. Ben ilk liseye kaydolduğum zaman Kestane Pazarı'na kaydedildim. Orada Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun, Hacı Raif Cilesun diye bir hizmet aşığı biri vardı. Çok yaşlı biriydi o. O kaydetti zaten beni Kestane Pazarı'na. İdareci oydu. Bir müddet o
Raif Cilasun aynı zamanda romanları olan bir kişi değil miydi?
romanları olan, çok bilge bir insan, çok yazan, eli kalem tutan, çok güzel, gönlü güzel, kendi güzel bir adamdı o. O idareciydi. Raif Cilesun döneminde ben yurtta kaldım. İmam Hatip'in ve İlahiyat Fakültesi'nin arasındaki bina vardı. Orada kalıyoruz. Tabii vaazlarla Hoca Efendi'yi tanıyınca ben daha sonra arkadaşlarla beraber kalmak için evlere ayrıldım. O evler tabii çok daha samimi, daha koruyucu, daha güzel bir ortam. Dolayısıyla da Hoca Efendi ile Bozyaka'da evlerde kalmış. Yani yarım dönem sonra Şubat ayındaydı.
Hı hı.
Ben evlerde kalmaya başladığımda artık Bozyaka'ya gidip gelme, Hoca Efendi'nin mekanlarına bulunma, o vesileyle Bozyaka'da karşılaştık.
Evet.
Daha sonra görüştük falan.
Peki size mesela hizmeti nasıl tarif edersiniz diye sorsam nasıl bir tarifiniz olur? Hizmet nedir sizce?
Hizmet aslında bir can kurtaran, hizmet gençleri birçok bela ve musibetten koruyan bir sera gibi bir yer. Ve eğer dışarıda kalınırsa da bin bir illetin, bin bir belanın insana ulaştığı, ulaşabileceği, öyle ihtimallerin çok yüksek olduğu yerlerden uzaklaştırıp belli bir korumaya alınan bir yer. Hizmetin bir koruyuculuğu var gerçekten. Özellikle gençlerin üzerinde yola düşmüş, hayata hazırlanıyor, zaruretleri var.
Hı hı.
Tahsil hayatı geçtiğinde insanın birçok zarureti var. Barınma zarureti, ihtiyaç, burs. Bu zaruretleri karşılayan, koruyan, insanı birçok bela ve illetten koruyan bir sera gibi görüyorum hizmeti. Bizim de aslında benim hikaye öyle başladı.
Evet.
Anadolu'dayız, okumak istiyoruz. İzmir gibi bir yere getirmiş babam beni bırakmış. Tabii İzmir çok karışık ve zor bir yer. Değişik bir ortam. Hele köyden çıkmışım. Birçok şeyi tanımıyorum, bilmiyorum.
Hı hı.
İzmir gibi bir yere gelip de orada gerçekten düzgün bir lise okuyup, düzgün bir üniversiteyi kazanıp, hukuk fakültesini kazanıp hayatına düzgün bir şekilde başlamak çok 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 zor bir şey. Çok kolay değil bu.
Evet.
Yani Yolda o kadar tehlikeler var ki.
Evet.
Dolayısıyla ve benimle beraber aynı yolculuğa çıkmış öyle arkadaşlarım var. Çok heder olan da gördük. Ne liseyi bitirebildi, ne bir üniversiteyi kazanabildi, ne doğru dürüst bir çizgiye girebildi. Ve birçok kötü şeylere de yem olup kayboldu gittiler.
Çünkü o dönem çok sıkıntılı bir dönem.
Hizmetimizin
Yani tam böyle sokak eylemlerinin olduğu, insanların öldürüldüğü, tam darbeden önceki zaman diliminden bahsediyoruz.
çok sıkıntı. Ve 80 ihtilali enteresan bir şey. Yani kardeşi kardeşe vurduran, kırdıran bir yapı var. Çok iyi biliyorum. Kardeş çocukları, teyze çocukları birbirini öldürdü İzmir'de. Böyle katliamlar da var. Tabii biz lisede yaşımız küçük, bazı şeyleri duyuyoruz, içine girmiyoruz. O tür anarşik olayların ya da anarşist yapıların içinde değiliz.
Hı hı.
Ya da çok tanımıyoruz ama duyuyoruz. Olağanüstü kötü bir ortam.
Evet.
Dolayısıyla o tür kötü ortamdan da hizmet korudu bizi. En büyük hizmeti sera gibi, bir bahçıvan gibi, fidanlarına iyi bakan bir bahçıvana benzetiyorum ben Hoca Efendi'yi.
Hı hı.
Böyle kol kanat gerdi, Allah razı olsun. Yoksa bir sarmaşık gibi ayak altında da kalabilirdik ama böyle bir şeye tutunarak asude yükseklere ulaşıp birçok yerlerde hayra vesile olma şekline de dönüştü bu. Yani hizmetin muhafaza etmesi, koruması, özellikle Anadolu'dan gelmiş insanların çocuklarını himaye etmesi, ana baba ocağı gibi aynı zamanda sıcak bir ortam istiyor insan. O ev ortamları var ya, yani onları silip atıp hepsini çocukların yurda doldurmak o çözüm değil.
Hı hı.
Her çocuğun istediği, her öğrencinin istediği değil o.
Evet.
O sıcak ana baba ocağı gibi abi kardeşlik arasında insanın yetişmesi, sıhhatli yetişmesi çok önemli bir kapı.
Evet. Ahmet abi, şimdi herkesin aslında hizmetle tanışma hikayesinde böyle enteresan noktalar var. Mesela bazısı maklubeye tutulmuş, bazısı çay muhabbetine tutulmuş, bazısı güzel sohbetler yapan abilerimizin, hocalarımızın muhabbetine, sohbetine tutulmuş. Benim gibi bazıları kaymaklı bisküvi ikram edilmiş, ona tutulmuş. Kimisi esnaf abilerin evlerine yemeğe gitmiş, götürülmüş, ona tutulmuş vesaire. Hoca Efendi'nin hikayesi ise bambaşka bir yerde zaten. Böyle sizi hizmette tutan böyle enteresan, az önce saydığım gibi noktalar var mı?
Şöyle, tabii o vaazda Hoca Efendi'yi ilk gördüğümüzde etkilenme olmuştu. Yani o mehabet, o kararlılık, o bilgi, ondan sonra o hitabet, orada zaten kararı vermiştim.
Hı.
Daha sonra dedim ki, baba ben yurttan ayrılmak istiyorum. Nereye gideceksin? Yani nerede kalacaksın? İşte arkadaşların kaldığı ev. Oğlum dedi, ev yani bu. Nasıl kalacaksın? Kim onlar?
Daha sonra çok sevdiğim bir abi, Antalyalı bir Ali abi diye hitap ettiğimiz Ali abimiz babamla görüştü. O görüşmede de babam dedi ki bu insanlar gerçekten emin insanlar.
Hı hı.
Bunlarla beraber yol alınır, yurttan ayrılabilirsin, evde kalabilirsin demişti. Yani kısacası Hoca Efendi'nin o hali esas hizmetin içine dahil olma, devam etme, o çok etkiliydi.
Evet. Peki hizmetle tanıştığınızdan bu yana hizmette olmak, hizmette bulunmak, hizmetin içerisinden biri olmak size neler kazandırdı bu hayatta?
Tabii 1976 diyoruz, yaklaşık 44 yıl değil mi? 44 yıl öncesinde çok şeyler farklıydı, değişikti.
Evet.
Şimdi anlatırken bile gençlerin, çocukların anlaması bayağı zor olan şartlarda yaşıyorduk. Eğer ben hizmeti tanımamış olsaydım, gerçekten bunu çok da samimi söylüyorum, hizmeti tanımamış olsaydım, Allah razı olsun, bin defa Allah razı olsun, Hoca Efendi'yi tanımasaydık, ben şu anda hiçbir İslami kavrama saygı göstermeyen, haşa Allah'a karşı çok küstah, din ve iman kavramlarına karşı duran, inançsız ve imansız bir insan olabilirdi. Bu böyleydi. Böyle geliyordu çünkü. Neden? Çünkü biraz önce dediğim gibi ilkokuldan ayrıldım, bitirdim, ortaokula geldiğimde ilçedeki ortaokuldaki yapı çok farklı. Olağanüstü farklı bir ortamdı. Müdüründen öğretmenlerine kadar ve enteresan hepsi sol düşünceye sahipti ve İslami kavramlara, imana karşı da çok saygısızlık vardı.
Hı hı.
Ben şimdi çok daha net görüyorum. O zaman tabii çocukluk fark edemiyorduk. Yani çok ağır bir sol düşünce sahibi olabilirdim ve imansızdım. O zaman öyleydi. Babamdan aldıklarımın hepsini öğretmenlerim sildi benim ortaokul.
Evet.
Fakat babamın ısrarıyla ilk ortaokulu bitirdik. Arkamdan hatta sen mahvettin bu çocuğu İmam Hatip'e göndererek diye babamın yakasına yapıştılar. Ve gelip anlatmıştı. Çok üzüldüm, cevap veremedim öğretmenin diye ama senin İmam Hatip'e gitmene çok karşı çıktı ortaokuldaki öğretmenlerin demişti. Yani daha sonra ortaokuldaki arkadaşlarımın içinden üniversiteyi okuyan çok az çıktı. Olağanüstü karışık olaylara karıştılar, kötü olaylara karıştılar. Hatta bazıları mahkum oldu, eylemlere girdiler. Ortaokuldaki arkadaşlarımın içinden sağlam çıkan olmadı. Çünkü öyle yetiştirildiler.
Enteresan.
Evet. Enteresan. Ama benim İzmir'e gidişim, İmam Hatip Lisesi'ne kaydoluşum gerçekten bir kurtuluş oldu. Birinci kurtuluş bu.
Ama orada hizmeti tanımasaydım orada başka bir sürü şey bekliyor. Karışık bir hayat. İmam Hatipli olsan da namazın yok, orucun yok, Allah'a saygın yok, ilmi yok, irfanı yok. İmam Hatip diploması alsan ne olur?
Babanız bilerek mi yollamış acaba oraya?
Hayır. Onun da bir hikayesi var. Enteresan bir hikayesi. Ortaokul 3. sınıftayım. Bitirmek üzereyim. Tabii geçmiş gün ama son aylar. Okul bitiyor artık.
Hı hı.
Babam çıktı geldi. Dedi ki deden vefat etti köyde dedi. Vefatında ben başındaydım dedi.
Evet.
Son sözlerinden bir tanesi de dedi Ahmet'i İmam Hatip'e ver. Son sözü buydu dedi. Sen İmam Hatip Lisesi'ne gideceksin. İmam Hatip Lisesi'ne gideceğim ama Manisa'da var, İzmir'de var. Babamın o dedemin vasiyeti gibi kabul ettiği şey üzerine İzmir'e biz geldik. Kestane Pazarı'na kaydolduk.
Tamamlayalım o zaman. Az önce sorduğum soruyu. Hizmet size aynı zamanda bu hayat yürüyüşü içerisinde neler kazandırdı? Evet, korudu, muhafaza etti ama başka neler kazandırdı?
Kamil bir iman. Sağlığı korumak gibi bir şey bu. İmanı korumak insanın sağlığını korumasına çok benziyor. Yani insan her yerden beslenebilir. Her şeyi yiyip içebilir.
Evet.
Ama yediği içtiği kendine ne yapıyor? Zarar mı veriyor? Fayda mı veriyor? Onu iyi bilmesi lazım. Çocuklar, gençler her yerden beslenebilir. Hiç önemli değil. Hele günümüzdeki gençler her yerden beslenebilir. Ama beslendiği, yediği şey, gıdası, hayaline aldığı, aklına aldığı, hafızasına koyduğu hakikatler ona ne yapıyor? İşte hizmet gerçekten bir süzüyor, temizliyor, zararlıları atıyor, istemiyor, dezenfekte ediyor. Bilgi ve beceriyi alıyorsun hayatında temizlenmiş olan o abiler, o mürebbiler, mürebbiyeler, ablalar gerçekten koruyucu melek gibi çocuğun etrafında öğretmenler, hayat kurtaran melekler onlar.
Hı hı. Evet.
İman kurtarıyorlar ve çöp olacak olan hayatı gerçekten olağanüstü bir güzel bir yere getiriyorlar.
Evet.
Yani hizmetimizin bu iman koruma, imanı kazandırma ve ondan sonra muhafaza etme hususuna dikkat edilmesi lazım. Canım dışarıda hizmeti hiç tanımamış insanlar imanlarını koruyabiliyorlar mı? Tamam, koruyabilirler. Kendileri çalışmalarıyla büyüklerinin ama ben hangi insan Anadolu'dan çıkmış anne ve babasıyla yaşıyor ki? Tahsil hayatı deyince gençler de şimdi üniversiteye gidiyor.
Evet.
Karşılaştıkları ve bilmedikleri öyle tehlikeler var, öyle mayınlar var ki tecrübeli, yaşı başına almış insan bile sezemez o mayınları. Ki gençlerin aynada göremediğini yaşlılar bir tuğla parçasında görür derler.
Yaşlıların bile göremediği tuzaklar var şu anda. İmanını alıyor, ahlakını alıyor, istikbalini alıyor, meslek edinemez hale geliyor, hayatını sıhhatli yaşayamaz hale geliyor çocuk.
Allah muhafaza etsin.
Mesela
Allah bize nasip etmiş. Ahmet abi size de nasip etmiş inşallah. İnşallah hakkını verebiliriz. İnşallah bizden sonra gelen nesillere de aktarabiliriz. Çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için.
Rica ederim. Estağfurullah. Allah kolaylık versin. Cenab-ı Hak muvaffak etsin.
Allah razı olsun.
Hayra vesile işler yaptırsın hepimizi. Ama hizmetin hakkı ana baba hakkı gibidir.
Amin.
Ödenmez. Koruyuculuğu, kazandırması, bunlar bir kenara yazılması lazım. Memlekete ne kazandırdı? Memlekete imanlı, inançlı, binlerce, milyonlarca insan kazandırdı. Hizmetin bu yönde de bakılması lazım. Hakkı âli.
Çok teşekkürler. Ahmet abi şimdiden hayırlı bayramlar diliyorum.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Sizlerin de inşallah bayramınız mübarek olsun diyelim. Gelecek günleriniz güzel.
Çok teşekkürler.
Estağfurullah.
Allah razı olsun. Görüşmek üzere inşallah.
İnşallah. Kolay gelsin.